Selamünaleyküm. Ne oldu kral?
Kral bilmiyorum ki disk çok ısınmış, onu söndürmeye çalışıyorum.
Su dökülmez sıcak balataya, dökme.
Sen anlıyor gibisin abi bu işte.
Yavrum evladım, demirdir o. Balatadır, disktir.
Şey de şişmiş ama.
Lastik balon yapmış. Ne zaman?
Kadına diyorum ki okulu söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan durağı diyorum. Kuğu Parkı diyorum. Olimpiya alt tarafı diyorum. Yine bulamıyor.
Burada İSKİ'nin şeyi patlamış. Lağım suyu burada da birikmiş. Yukarıdan aşağı doğru geldiğini iddia etti kadın. Burada arabalar falan filan, durakta millet ıslanıyor burada.
Yürüyen adam değil misin?
Yürüyen adam derken?
Yürüyen adam mıydı? Gezen adam mıydı? Neydi var ya?
Ben Başakşehir'deyiz.
Ha, Başakşehir'deyiz. Başakşehir'deyiz.
Evet, vlog çekiyoruz.
Aynen. Güzel, takip ediyoruz.
Tanıyorsun.
Tanıyoruz, tanıyoruz.
<laughs> Teşekkürler. Beğeniyor musunuz abi?
Bence güzel.
Öyle mi?
Ama sadece Başakşehir'de geziyor.
Başakşehir'deyiz.
Kanka her yer Başakşehir bize. <laughs> Hadi görüşürüz.
Teşekkürler, görüşürüz.
Eyvallah.
Vay be. Gençler merhaba. Kim ne yapacak? Allah.
Oraya değil, şuraya abi. Şuraya şuraya.
Çok iyi.
Abi şuraya.
Sen sıcaklamıyor musun ya böyle?
Yok abi.
Yazın ortasında kazak giymişsin.